Sen herhalde bir 30 saniye bekleyeceksin. 30 saniyede ben bunu eritirim. Şu an çıldırıyor var ya. Netflix'e dizi mi çıkartıyoruz kardeşim? Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şöyle ben karakterin seviyesini 16'ya çektim. Burada sadece moblardan düşen, işte görevlerden verilen, moblardan düşen itemleri sattım falan. 52K buradan bir paramız var. Onun haricinde biz bir önceki bölümde ne yaptık? Bu Auction House'a malzemeleri koymuştuk. Gördüğünüz gibi abi bak piyasanın altına vermedik. Tamam mı? Normal piyasa neyse onu verdik. Hepsi satılmış zaten. Hemen hemen ertesi gün o gece satılanlar var. Patatesler o gece satılmış. Şeyler de kotonlar da o gece satılmış. İşte hemen hemen bir iki gün içerisinde satılmışlar yani. Bu mısırı ben koyduğum fiyatın çok çok altına inmiş. Ben en üstte kalmışım. Öyle olunca böyle ufak oynamayla biraz aşağıya çektim. O da satıldı. Hepsini bir alalım abi. 1M 243K paramız var. Bir önceki bölümde hiçbir şey yapmadık. Hiçbir şey yapmadık. Öyle gezdik, dolaştık, dolandık. Şu an paramız 1M 243K. Yani bir sıfır hesap açtığın zaman yani hiçbir şey yapmasam bu meslek üzerinden uzun bir sürede hatta götürebilir yani. Ya bu başlangıç seviyesi, hatta öyle söyleyeyim yani başlangıç seviyesinde bu halde, ilerleyen seviyelerde daha cookingler var. Bu toplayıcılıktayız biz yani, daha oho, daha çok var yani. İşimiz çok, bölüm uzun. Neyse şimdi bunlar zaten görevlerden gelen. Ekstra hiçbir şey almadım, satmadım. Geldim abi, başladım oyuna. 16 yaptım karakteri. Karakteri 16 yaptım. Bıraktım. Ondan sonra açtım kaydımı. Şimdi sizlerle beraberiz. Şimdi ne yapalım abi? Şöyle saat 10. Serverlar çok kalabalık. Yani çok bir şey düşer düşmez bilmiyoruz. Şuradan şunları da tamamlayalım. Ne olur ne olmaz. Hazır paramız varken. Şimdi bunlar hazır paramız varken alalım. Şunu da al, şunu da al abi. Başka kaldı mı?
Başka yok herhalde. Şunu alabiliyor muyuz ya? Ha, şunu bırak. Aynen. Bunları bir alalım. Bir şey almamışız. Stone Hammer almamışız. Şunu da şuradan aldık mı? Tamamdır. Ya biz ne yapacağız bu bölüm? Yine toplama. Aynı görev. Ama bu sefer biraz daha limitleri zorlayalım. Biraz gezelim. Biraz daha dolaşalım. Açılalım biraz haritaya. Biraz daha uzun toplayalım. Yani hedef 6, 7, 8, 9. Yani ne çıkarsa artık bu saatten sonra yani. Bir bakalım. Zannetmiyorum ya aslında. Yani serverlar çok kalabalık ya. Yani herkes birbiriyle yarışıyor resmen. Baksana normalde biz ilk başladığımızda şurada 3-4 tane toplaya toplaya gelmiştik. Şimdi yok abi. Nerede? Şimdi bakalım, bakalım, bakalım. Bu bölümde de aynı şekilde. Aa, bu şey yapabiliriz artık ya. Şu hayvan işine girelim ya. Hayvancılık gördüğümüz şeyleri, hayvanları da toplayalım. Bu da ek gelir olarak gibi düşünün. Ek gelir. <laughs> Nasıl alacağım ben bunu ya? Bu ne ya? Nasıl baga mı girdin? Ne oldu sen ya? Allah Allah. Baksana abi bomboş ya. Biz ne toplayacağız ya? Kurbanın olayım. Her şeyi mi bitirdiniz ya? Oho. Rozip. İşimizi görmez. Patates. Gel abi başlayalım. Yine patatesten başlıyoruz bakalım. Patatesle başladık. Patatesle yine herhalde bitiririz gibi ya. <laughs> Böyle.
<clears throat> Ben yine belli bir yerden sonra sardırırım videoyu. Hızlandırırım yani. Çünkü ya, insan sıkılıyor abi. Bir de bir abi bir video çekiyorsun 40 dakika 50 dakika yani 50 dakika bir adam oturup başında Netflix'e dizi mi çıkartıyoruz kardeşim? Öyle şey mi olur ya? Adam izle izle sıkılır ya. O kadar bir kere insan vakti yani sıkıntı yani. Öyle olunca bir yerden sonra sardırırım ben. Bir yerde durdururum, sardırırım. Bir şeyler yaparım işte. Eskiden Knight Online oynuyordum bundan bir sene öncesine kadar. Uzun bir süre Knight Online oynadım. Knight Online'dan sebepsiz yere bir ban gibi bir sorun oldu. Orada da bir kanalım vardı. Ufak tefek yine videolar çekiyordum. Ondan sonra Knight Online'ı bıraktım. <clears throat> Çok değil ya, yaklaşık 3 aydır falan Rise Online oynuyorum. Rise Online güzel, çeşit çok, çeşitlilik var yani oyunda. Yani hiçbir şey yapmasan bunu yap yani. Zaman geçiyor, güzel oluyor. İşte oyun yeni olduğu için yani yeniden kastım Knight'a göre yeni tabii. Knight Online'a göre yeni olduğu için oyun hızlı gelişiyor, güzel gelişiyor yani hemen 85 cap falan geldi. Fena değil ya. Şimdilik oynanılıyor yani. Bakalım. İlk günkü hasılatımız birem 200K civarıydı. Yani ilk günkü hasılat fena değildi tabii. Ama daha yükseğini artık çıkılır mı? Çıkılır. Biraz dediğim gibi biraz fazla vakit harcadığın zaman niye olmasın? Bir de yani ilk seviyeler abi. Hani ne yap? 3 seviyesin yani. Bu 10 olacak da diğer taraflara gideceksin de oradan toplayacaksın da. Uhu. Mesela asparagus satılıyor mu? Aynen. Şu asparagus 14K minimum. Öldürmüşler ya. 15.900. Yani 15K. Domates de aynı hemen hemen. Domates de oho. 12.700. Yani hop. Domates dedik domates.
Hemen domates candır abi. Domates, domates çıksın yeter abi. Anlattığım gibi yani. Domates candır. Şimdi 16 yaptım çarı. İyi kötü bir yerlere gidebiliriz yani. Şuralara, buralara böyle dolanırız ya bugün. Bugün biraz fazla dolanırız. Gezeriz biraz fazla. En son bakarız yani ne çıktı. Ama bu sefer toplayacağım abi. Tavuk mavuk önüme ne gelirse bu sefer öyle yapacağız artık. Zaten başladığımız seviye 3'tü. 3.5 falandı işte. Bugün bakalım nereye kadar çıkartabileceğiz. Aslında tek bir şeye yoğunlaşmak ne kadar mantıklı bilmiyorum. Yani tek bir şeye yoğunlaşınca yani o kadar şey atlıyorsun yani. Mesela işte ağaçları atlıyorsun. İşte ne bileyim çoğu şeyi at. Mesela şunu atlıyoruz şu an. Yani ne kadar mantıklı ne kadar mantıksız bilemiyorum. Onu da zamanla öğreniriz yani. Öyle söyleyeyim. Yani belli seviyelerden sonra zaten. Ama bir şey söyleyeyim. Bura iyi ya. Yani burada kalabalık oluyor normalde. Ama bu sefer boş. İlginç. İyi dolu yani şu an. Ben hiçbirine yetişemem burada. Şurada bir iki tane domates atması yok mu ya? Ah geldi bak bir tane. Şuradan şurada ne var ya? Oraya bir bakacağım abi. Şöyle biraz mantık yürütüyorsun. Aslında bunlar da mob gibi düşünün. Yani random haritaya atmıyor yani. Haritanın herhangi bir yerinde bulamıyor. Yani hemen hemen aynı noktalara spam oluyor bunlarda. Evet, şimdi başladığımız noktaya döndük. Döndük mü abi? Döndük. Her zamanki yerimizi alalım. Şuraya da oturalım abi. Şimdi bu bölüm ne yaptık? 101 patates, 96 havuç, 82 domates, 50 tane mısır, 33 tane pamuk, ekstra iş olarak dediğimiz 18 yumurta ve 2 tane tavuk aldık. Çiğ tavuk.
Şimdi abi bunları tekrar Auction House'da koyacağız. Beraber koyalım. <clears throat> Ondan sonra gelir gider tablomuza bakacağız. 101 patates. 1 9 2 3. 2'den koy abi. Bak ortak. Şimdi 2. Abi 202K patates. Ondan sonra havuç. 1750 abi bu olmaz ya. 1750. 1700 yazalım. 163K havuç. Ondan sonra domates en sevdiğimiz. Domat 12900, 13900, 14200, 15, 1550 olmaz. Bu da 14 abi. 14. 1M 148K. Devam Mısır 66400. Yani bunun gideri 6 herhalde ya. 299 300K 10K'da 9750 pamuğa yazarız. 321K bu. Yumurtayı satalım ya. Bilemedim. 7.5K. Öyle 7499 sabit.
Satalım mı? Satalım. Satalım. Satmayalım ya, vazgeçtim. Abi bak patates gitti bile. Koyar koymaz patates gitti abi. Bunu almayacağım ama. Sonra alacağım. Şimdi hemen gelecek olan paramıza bakıyoruz. Abi 2M 2M gibi bir rakam ya. Güzel. Bir önceki bölüm 1200'dü. Bu bölüm 2M. Güzel. Fena değil. Tamam. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.